Poz ver, aferin işte. Şöyle ha. Mama var ha, poşetçi bu da, biliyor musun? Poşetle mama geliyor ya buna. Akbaş köpekleri ilk başta yeni tanıştığı hayvanlara bir tepki veriyor, şey veriyor. Ata tepki vermiş, ata saldırmaya kalkmış. Ata saldırınca da at da ürküp üzerine basmış. Çok kötü bir çığlık sesiyle direkt dışarı attım kendimi. Atın altından çıkmış, duvarın dibine yaslanmış. Kimseyi de yaklaştırmıyor yanına, şey yapmıyor. Kulübümüzün de veteriner olan Mustafa Sayın'a direkt telefon ettik. Getirin abi diye şey yaptı. Direkt hemen bunu Mustafa'ya götürdük. Orada bir röntgende omuz bölgesinde 6 tane kırık olduğunu belirledi Mustafa. İşte operasyonla platin takılacağını belirtti. Ondan sonrasında Çakır 2 saatlik bir operasyon geçirdi. 2 saatlik bir operasyondan sonra 2 tane platin takıldı. Operasyondan çıktıktan sonra biz burada 48 saat boyunca hiç yanından ayrılmadan beraber kaldık. 2 gün hatta kucağımdan hiç inmedi. Kucağımdan indiği zaman zaten huzursuz oluyor, tepki veriyor, şey yapıyordu. Kucağımda uyudu, şey yaptı 2 gün boyunca. Dün ilk defa sağ ayağını kullandığını gördüm. İşte toprağı serinlemek için toprağı eşelerken sağ ayağını da kullanmaya başladı. Bu bizi çok mutlu etti. Demek ki sinirlerde de bir hasar, bir şey kalmamış. Ama acısı yüzünden daha hala tam olarak basmıyor. Hafif hafif basıyor. Çakır'ı bu süreç boyunca işte mecburen çok dikkatli bakmak zorunda kaldık. Yani bir yani çocuğa bakılır gibi bakmak zorunda kaldık. İşte burada biz bütün günün burada geçiyor bu koltukta <laughs> 10 gündür. Burada 10 gündür beraber iyileşeceğiz diye uğraşıyoruz. Şu an sağlık durumu çok iyi. Yani boğazı iyi, neşesi iyi yerinde. Hani burada normal tepkileri iyi. Biz birbirimize çok bağlandık kaldık beraber. O da bana çok bağlı şeye. Oldukça iyi şekilde devam ediyor.